Evet kızım, konumuz cezim. Başlıyoruz, okuyoruz. Bismillahirrahmanirrahim ile başlamak işimizi kolaylaştırır. Bismillahirrahmanirrahim. E, N birleştir. En, ente. B, Y birleştir. Çünkü Y'de cezim var. Birleştiriyoruz. Beyne, beyne. Burada cezim M'nin üstünde, mim'in üstünde. Hü ile hu ile mim'i birleştiriyoruz. Hüm, fe hüm, fe hüm, fe hüm. Burada cezim vav'ın üstünde. S ile V'yi birleştiriyoruz. Sevfe, sevfe, sevfe. Burada cezim L'nin üstünde. T ile L'yi birleştiriyoruz. Tilke, tilke, tilke. Burada cezim mimin üzerinde. H ile mimi birleştiriyoruz. Hamdü, hamdü, hamdü. Burada cezim K'nin üstünde. E ile K'yi birleştir. Ekrame, ekrame, ekrame. Burada cezim S'nin üstünde. E ile S'yi birleştiriyoruz. Burada da mimin üzerinde L ile mimi birleştireceğiz. E ile S S, L ile mim lem, S lem, S lem, S lem. Burada cezim T'nin, N'nin üzerinde. E ile N'yi birleştiriyoruz. Enzele, enzele, enzele. Burada cezim Ra'nın üzerinde. Mer, M ile Ra'yı birleştir. Mer. Burada cezim mimin üzerinde. Y ile mimi birleştir. Yem, yem, Meryem, Meryem, Meryem. Burada cezim mimin üzerinde. Önceki harf Q. Q ile mimi birleştireceğiz. Küm, leküm, leküm, leküm. Burada cezim Y'nin üzerinde. E ile Y'yi birleştireceğiz. Eyne, eyne, eyne. Burada cezim Ra'nın üzerinde. E ile Ra'yı birleştiriyoruz. Ersele, ersele, ersele. Burada cezim N'nin üzerinde. Ü ile N'yi birleştiriyoruz. Ünzile, ünzile, ünzile. Burada cezim Y'nin üzerinde. L ile Y'yi birleştireceğiz. L.